I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this.
Kimler gördü oturan oturuyorlar.
Oturup bunu izleyeceğim. Böyle actionlar yapmayacaksın. Ta tepelere tırmanma. Çok güzel. Ana ördeklere bak.
Aldım da.
Ördek mi?
Evet. Ördek ördek.
Vek vek vek. Ayza. Vek vek vek. Yapıyordun ya.
Bak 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 bak.
Burada balık falan yoktu değil mi? Acaba bu su nereden geliyor?
Aha.
Böyle bir yerde işte. Daha beterdi.
Evet kaynak.
Ana. Ay kestenkele. Bilir misin sen?
Ha, kertenkele değil, kertenkele.
Kesten. <laughs> Bizim köyde kestenkele diyoruz biz onlara. Sen bulmazsın. Dol. Bak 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 bak. Aşkım. Şşt. Bir şey söyleyeyim mi? Doğası güzel ama. Aşırı iyi değil mi?
Evet.
Evet. Evet.
Beklerken gelsin.
Yakaladı, yakaladı. Yakaladı, yakaladı. Yılanlı kilise. <coughs> Küçük bir yerse yok yani diyeceğim yürüdüğümüzde. Üf, yine çok yukarıda ya. Bu sefer ver Ayza'yı, sen çık anlat.
Çok mu yukarıda?
Evet. Kazım action arıyor arkadaşlar çocuklar.
Şurada.
Çok azmış canım. Sanki üstümden tır geçmiş gibi hissediyorum. Bacaklarımı hissetmiyorum. Biz bugün tabii uyanamayız yarın.
Bunun yirmi kilodan fazla var üzerinde.
Sen Yiğido'sun. Sen Sivaslısın. Yalan mı? Kazım ben burada durayım. Şöyle. Hadi çık. Hadi sen çık çek gel. Ben aşağıdayım.
Arkadaşlar aşırı şekilde yorulduk. Bittik. Tükendik. Ihlara Vadisi bu şekildeydi. Gelecek arkadaşlar.
Sakın gelme.
Sakın gelmeyin. <laughs> Özellikle çocukla gelecekler. Gelin tabii ki de. Arkadaşlar bizim gibi acele etmeyin. Aşırı yürüdük. Aşırı rampa tırmandık. Allahu Ekber. <laughs> Şöyle. Arkadaşlar çok şükür oturacak bir yer bulduk.
Gel.
Işıklar restoran var burada. Az önce Jackie'nin yeri.
Bir abi de
Sevgili abimiz var. Dede de vardı burada. Bir tost yiyeceğiz burada arkadaşlar. Çay falan içeceğiz bakalım mümkün olursa.
Çünkü dermanımız kalmadı hatırlamaya.
Dermanımız kalmadı. Şöyle.
Ay kuşa çıktı.
Ayza kuş da acıktı. Evet dostlar, Ihlara kasabasındayız. Böyle sevdiğimiz abilerden, hatta Google'da iki kardeşi yakaladım. Biri dede, biri Oktay.
Oktay.
Şöyle sizlere takdim ediyorum. Oktay abimiz, sevgili şefim. E, buranın ışıklar, ışık restorantın sahibi.
Işık Restoran.
Buraya geldiğiniz zaman Jackie'nin yeri diyeceğiz.
Zeki'nin yeri. Zeki'nin yeri.
Dede anlat bakalım, senin namın nereden geliyor?
Benim namım dedemden geliyor.
E, vay maşallah. <laughs> Evet, öyle gidiyor diyorsunuz.
Dedemin ismi dedeymiş. Öyle gidiyor. Amcam istemiş. Amcam isteği üzerine benim ismim Dede olmuş. Sonra ben ilkokul üçte Ali eklettim. Ali Dede oldu.
Ali dede, vay maşallah.
Şu anda Ali Dede.
Şefim siz anlatın biraz da, siz buraları bilirsiniz tam anlamıyla.
Ee, biz buralıyız, yerlisiyiz. Ee, bu mekan elli yıldır e, biz rahmetli babam yaptırmış. Biz kendimiz işletiyoruz. Ihlara Vadisi ile ünlü. Ihlara kasabası burası.
Vadi girişinde.
Vadi girişinde merkezdeyiz. Dostlarımız gelmiş. Dedik bir hasbihal edelim.
<laughs>
Dostlarla en azından Ihlara'nın tanıtımına da bir katkı bulunmak için E, Ihlara Vadisi on dört kilometre uzunluğunda, binlerce mağarası, onlarca kiliseye sahip, ev sahipliği yapıyor.
Ev sahipliği yapıyor.
Melendiz Çayı tam vadinin kanyon içerisinden geçiyor. Ve doğal güzelliği, yeşil alanları çok. E, kırk gözümüz var. Hasan Dağı'ndan çıkan doğal suyumuz kırk tane kayanın içerisinden çıkıyor. Bunu buraya gelenlerin yüzde doksanı bilmiyor. Pek nadir insanlar biliyor biz söylersek. Şu anda kasabanın içme suyu olarak da kullanılıyor buralar.
İçme sularından iyi değil mi abi?
İçme sularından kat kat, şişe sularından, hazır sulardan yüz kat üstün.
Hazır sulardan. Bu Hasan dayı Hasan e, Dağ olarak şöyle söyleyeyim, bana volkanik bir dağ dediler. Bir tarafı çok soğuk sulu varmış, bir tarafta da haşlanacak derecede.
Evet. Aynen.
E, sıcak sular var, e, kaplıcalar var bizim. Zıga kaplıcalar,
Gelirken gördük.
Ziga kaplıca.
e, e, kaplıcalar bu Hasan, o da Hasan Dağı'ndan geliyor. İki bölüm, bir sıcak kaplıca suyu, bir soğuk suyu. Soğuk suyu böyle iki dakika elini tutamazsın şu anda. Çıkan yerden yani.
Sıcak sular.
Girenler nasıl yapıyor abi? Bir soğuk suya atlayıp bir sıcak. Bir soğuk...
He.
Annelerimiz yapardı ya eskiden tasla.
Ay, aynen öyle,
Pasta evet.
<laughs> Bir
aynen öyle.
Bir soğuk, bir sıcak, bir
sıcak bir soğuk.
Ve e, bütün insanların gelip Ihlara Vadisi'ni ve Kırk Gözü Ihlara Vadisi'nin doğal güzelliklerini görmesini istiyoruz.
soğuk.
Burada görülecek çok yerler var. Sadece vadiyi biliyor gelen misafirler. Diğer e, doğal güzellikleri bilmiyorlar haliyle.
Yerli ve yabancı.
Normal buradaki vatandaşlarla sohbet etmedikleri için bilmiyorlar. Ederlerse burada çok doğal güzellikler var. Geldikleri zaman sadece vadi değil, vadi harici doğal güzelliklerde gezme imkanları var. Hepsi yakın birbirine. Öyle araç şu bu o kadar zaruri değil. Yani buyurun gelin.
Bekliyor.
Ihlara halkı misafirperverdir.
Çıkın çıkın gelin.
Çıkın çıkın gelin.
<laughs>
Biz buradayız.
Sepet, tak sepeti koluna. <laughs>
Çayımızı kahvemizi ikram ederiz.
Jackie sizlerle ilgilenecektir Jackie abimiz.
Jackie, Jackie sizlerle ilgilenecektir.
<laughs>
Parası olmayan ekmek arası, kavuk köfte.
Aynen öyle, sıkıntı yok.
Parası olmaya <laughs> gelmesin.
Para, ha, parası olmayana karnını doyururuz, çayını kahvesini ikram ederiz. Misafirler her zaman başımız üstünde yeri vardır. Buyurun gelin.
Suyumuz beleş.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz şefim benim.
Biz teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Abim seni tanıyalım.
Ben Cum
Renkli gözlü bir abimiz var burada.
ben Cuma Yılmaz. Oktay abimle beraber çalışıyoruz. Bu işletmede günübirlik gelip işlerimizi yapıyoruz.
Maşallah abi.
Müşterilerimize elimizden geldiği kadar hizmetimizi yapabildiğimiz kadar, becerebildiğimiz kadar son sistem ulaştırmaya çalışıyoruz.
Hizmetimizi sunuyor. Temiz bir hizmet veriyoruz.
Sizler de
Az önce az önce tostu yedik, mükemmeldi. Elinize kolunuza
Evet.
yani ben, ben
Bizim
sağlık.
yaptım.
kavurma, köfte onlar da çok güzel. Kendi kasabımız var.
iki üç gün buradayız. Deneriz.
Kesimlerimizi de kendimiz yapıyoruz. Yukarıda benim kasap var.
Vay maşallah abi.
Yani kasap her şey, yani kesimleri kendimiz yapıyoruz.
Oğlu çalıştırıyor. Yeğeni.
Her şey organik, hijyenik. İçeriği de çekebilirsin. En azından içerinin şu anda şu görüntüsünü görsünler.
Evet.
Çünkü biz Avrupa usulü
Tabii.
İngiliz usulü yani.
yaptık.
Evet.
İngiliz usulü yaptık.
Şurayı gördüm ben.
Ocağa bir bak.
Şurayı.
Şurayı hızlıca alayım ben.
Tabii İngiliz usulü yaptık burayı da. Çünkü insanlar ne yediğini, nasıl sistemde pişirildiğini görsünler.
Oo. Maşallah abim benim.
Yani
Abim dükkanı gerçekten dediğim gibi arkadaşlar, yani her her mutfak, her şef bunu yapmaz.
Yani
Mutfağını göstermez.
mümkün değil. İngiliz usulü yaptık biz bunu.
Her şey şeffaf ve
Bir, e, demek ki
Ben beş yıl İngiltere'de de kaldım. Bu işi yaptığım için oradan bu sistemi buraya kurdum.
maşallah. O zaman ne diyoruz? Elinize kolunuza sağlık.
Afiyet şeker olsun.
Arkadaşlara ne diyoruz? Çıkın çıkın gelin arkadaşlar.
Çıkın çıkın gelin arkadaşlar.
Koşarak gelin.
<laughs>
Ihlara Vadisi'nde sizleri bekliyoruz.
Bizim Ihlara'nın yüzde ellisi Londra'da. Buranın.
Bu Londra'da göç, şey gurbete gittim.
Evet. E, gurbetçi şimdi
Gurbet.
Gurbette yerleşik düzene geçtiler.
gelirler bak on on beş güne kadar.
Kafe, restoran,
Ben de diyorum bu villalar, taş evler falan kimin?
Aynen öyle.
kebap. E, pa, biz
Bu zenginler nerede?
Şey, on
<laughs>
pastane diyor, onlar tatlı evi diyorlar.
beş gün sonra bura ana baba günü olur.
Biz pastane diyor, onlar tatlı ev diyorlar. İngiltere'de tatlıyı çok severler. Ta, krema usulü yani.
Sweet.
Evet.
Onlar yaparlar, ev aldılar. Ondan sonra fırın açtılar, pastane açan, ondan sonra market açan.
Onlar yolunu bulmuş o zaman abi.
Buldular canım.
He, onlar buldular.
Şu evler hep boş biliyor musun?
<laughs> Ben de diyorum bu mağaraları kim boşalttı?
Şu anda on beş yirmi gün sonra nüfus patlaması olur burada.
Kaçtı buradan. <laughs> Haksız mıyım dede?
Bizim gurbetçiler hep gelecek izine. En az iki ay buradalar.
Önümüzdeki ay.
Bir gör.
Dokuzuncu ayın sonra bomboş burası. Kimseyi bulamaz.
Yani nüfus patlaması olur on beş yirmi gün sonra.
Şimdi şefim bize dedi ki şu yolun Nevşehir tabelasından girdiğimiz zaman yukarıda cam balkona giden kısımlar var.
Evet, cam balkonumuz da var.
Evet.
Cam terasa çıkıyorsunuz.
Ee, Bedirhan, Bezdirhan, Bezirhane.
Bezirhanemiz var burada.
Şurada hemen şu üstte.
Şu üstte,
Bezirhanemiz var.
Kapalı mı orası?
şuradan, şuradan gidiyor.
Kapalı şu anda da e, görselini görebilirsiniz oradan.
Çarşı merkezinin içinde yani.
Çarşı merkezinin içi Bezirhane. Karşıda kale var. Tam karşımızda.
Karşıda Atatürk heykeli var bak.
Ha, Atatürk heykelinin oradan, oradan geçiş var.
Heykelin altında oraya geç. Ha.
Orada tam oranın ilerisinde kale var.
Orayı alacağım abi.
Oraları da al.
Ha, altından geçiş var oradan. Tahta köprü var.
Şu
Suyu ırmağın üstünden geçiyor. Melendiz Çayı.
yok şimdi aşağı şey yap, beton yaptılar orayı.
Öyle mi?
Ha, beton orası şu anda.
Tahtaydı ya. Biz orada zıplardık böyle çocukken.
Bak, dede değişmiş. <laughs>
Evet, değişmiş evet.
Değişti oralar. Abim de daha iki gün oldu geleli.
Ben yet, ben yet, on üç yaşında çıktım buradan.
Abim de yeri gelmiş.
yetmiş dört yılında. Peyderpey geliyorum. Okulda okudum ben. Yatılı okudum. altı yıl devlet parası.
Ha burada, burada, ha
Niğde'de.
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 Bor'da okudum. Manisa'da okudum. Ankara'da kaldım.
Aa,
seksen sekizden beri de İstanbul'dayım ben.
abim bizden daha çok geziyor. Nereye?
Yani.
Dede diyeceğiz o zaman.
He, Londra'ya
Evet.
Nereye kaptan ya?
gidip geliyorum.
<laughs> Nereye?
<laughs>
Londra'ya gidip geliyorum.
Nereye dedi?
Pasaportum var, vizem var.
Kaptan dede nereye?
Ne?
Kaptan dede nereye diyelim o zaman.
Doğudan Maraş'a kadar gittim.
Vay maşallah.
Ege'yi, Ege'nin tamamını gezdim. İstanbul'dan şeye kadar.
Her şey bir tecrübe maşallah dede vallahi gerçekten.
Tecrübe hemen.
Geç.
Maalesef.
Şu yolun çok karşıda yol var.
Bilgi paylaşarak çoğalır.
Orada benim ev var. Benim evden sonra ev yok. Tam benim evim, bu ırmak benim evin önünden akar.
Maşallah, maşallah.
Vay.
Orada benim köpek falan var bak, kangal büyük.
Ben de diyorum abi sen niye yaşlanmadın? Şimdi beyazlar var ama benden genç
Kaç aylık?
Sen benim evimi görsen.
duruyorsun.
on bir.
<laughs> Haksız mı ya abi?
Tam dere benim evimin önünden akar.
Benim de torun oldu şimdi.
Tam böyle yeşillik şeyler, sebze
Daha yeni bu ayın on dördünde.
iki
bahçeleri böyle.
Bir de üç yaşında kız
üç gün buradayım abi, oradan da alırız
Ve
var böyle.
görüntüyü.
ora, oranın görüntülerini de al. Yani çok müthiş oralar yani.
Evi bunun bak şu şuradan gidiyor ya bak
Evet
Tam rampa çıkanı direkt karşıya gelirsin.
karşıda karşıya gireceksin.
Evet.
Motorla varın oradan döner gelirsiniz. Araba girer rahatlıkla.
Tamamdır abi.
Gezin hani yer çok.
Yo araba arabayla girme, yaya gidin.
Hayır, orada bizim eski
Motor var ya abi.
Ha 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 bundan gidebilir.
Otobüsün ar-
eski değirmen var.
Ama orada kö köpek var bunun bağlı.
Yok, bağlı köpek.
Araçlar şey yapıyor böyle, tepki veriyor.
Yok bağlı zincirle, kalın zincirle bağlı.
Fransız köpek.
Korkmayın ya da gitmeyin ya. Fazla gitme yani.
Yok yok yok. Sıkıntı yok, bir şey olmaz. Bağlı, zinciri koparamaz abi. Zinciri koparamaz.
Ya ben yukarıdan baktım ya, benim babamın evi yukarıda, bunun evi aşağıda. Bağırdım. Lan ne yapıyorsun dedim, ismini de bilmiyorum ya. Biraz bağırdı bana, biraz kuyruk salladı, biraz öv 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 yaptı. <laughs> Kes lan otur dedim, geldi.
Çok sıkıntılı.
Yattı geriye. Ben iki gündür
Sıkıntılı yani.
Ama şimdi o seni ufak tefek tanıyordur şimdi.
görüyor ya beni.
Yok,
Yo, iki gündür
Kanca gibi.
alışmaz.
görüyor beni.
Üç kişiyi kaptı bu sene kışın.
Alışmaz mı?
Üç kişiyi
Valla.
Çok sıkıntılı.
kapmış.
Kışın açıyor mu?
Kaç zincir kopardık. Şimdi büyük zincire bağladık. Şimdi onuncu ay dedi mi çözüyoruz. Çünkü benim orada çıkmaz sokak.
Ha, anladım abi.
Çıkmaz sokak.
O yüzden kimse olmaz benim evden başka.
Irmağın geldiği yön yani. Onun evinden başka ev yok orada.
Yok, çıkmaz sokaktayız.
Ü- üç ev var orada. Burada girdiğin zaman orada.
Şimdi gidersen görsün motorla. O yüzden kışın onuncu ay dedi mi çözüyoruz. O da kışın tesadüfen gidenleri hiç şansı yok, kapıyor yani.
Ya da beraber yaya gidelim. Motoruna gitmezsen.
Yani orada bizim değirmen de var.
Ya, yakın yani.
Su değirmeni.
Ha.
Evet abi.
Eski.
Ama şey yani.
En son rahmetli babam çalıştırmış, kapatmış.
Harap oldu yani.
Yani oralarda çekim yaparsın yani.
Harap yani.
Evet abi.
Şimdi üstüne üstüne
Fırsat
Ha
çıkamazdık, çöktü.
buldukça
oralarda mağara falan da var. Kayanın yüzünde mağaralar var orada benim evin yolunda tam.
evet.
Böyle yani oraları net görürsün.
Onun için yaya git diyorum yani. Gidebilirsen.
Karşı güzel alanlar var.
Bu çekiyor mu şu anda?
Şu an alıyoruz abi.
Yapma ya.
Yani ora, oraları
<laughs>
<laughs>
oraları
O
Niye ki abi?
gezebilirsin.
zaman biraz da fazla açık vermeyelim.
Yok canım,
<laughs>
Herkes şimdi
sıkıntı değil.
Herkes
bizim oralar
Sıkıntı değil.
gelmesin oraya da.
eskiden tarihi şey çok burada.
Evet abi.
Bizanslar yaşamış, Rumlar yaşamış.
Tabii. Çok. Tarih çok eski burada.
Burada e, mumyalar bulundu, Niğde, yakalandı, Niğde Müzesi'ne, Müzesi'ne kondu.
Şu an Niğde Müzesi'nde.
Artı ve
Kedi mumyası çıktı. Dünyada kedi mumyası bir Mısır'da bir de Ihlara Vadisi'nde çıkar.
çıkar.
Başka yerde çıkmaz.
Allah Allah.
Dünyada kedi mumyası. Bak Google'dan da araştırabilirsin bunu.
Burada öyle bir müze, burada müze yok o zaman.
Şimdi Aksaray'da müze.
Aksaray'da var müze.
O mumya Aksaray'da.
Aksaray'da.
Görebilirsin Aksaray Müzesi'ni.
Yani Aksaray'da şu anda o mumya.
Aa,
Şu altmış lira kart al, sen çıkmışsın.
aa,
Bizim bütün turistik bölge Türkiye'de gezebilirsin bir yıl.
Bir yıl boyunca gezebilirsin.
biliyorum ben müze kart var abi.
Evet ha.
Ha, altmış T L.
Burada girdik mi?
Her yeri gezebilirsin.
Aldıysan tamam.
Bütün ören yerlerini bir yıl boyunca gezebilirsin altmış lira kartla.
Aslında buradan çıkarttılarsa buraya bir müze yapmaları lazım abi. Buradan çok şey
Ne, bravo.
İşte
çıkmıştır ya.
Çok çıktı çok.
zamanla yaparlar ilerisinde.
Çoğu gitti, kaçtı yani.
Çok şeyler var.
Ya bir de şey gördüm abi. Ya bu duvardaki Hazreti İsa yani şeylerini
Tamam, burada var işte vadide. İndiniz mi oraya?
Bak indiler, gördüler.
indik de abi yüzlerine hep şey yapmışlar ya.
Bizim çocukluğum zamanında onlar, biliyor musun? Gidiyordu bizimkiler, bizim bizden büyükler çapayı almış eline.
Bilmediklerinden kazmışlar hep.
Ta- tahtayı almış.
Gavurlar burada kalmış resmini cahillikte hep kazmışlar.
Bu gavurların, dur birader, bu gavurun ne işi var burada? Vurun, kırın. Gözünü oymuşlar.
Oranın, abi çok saçma ya olmuş yani.
İşte.
Sonuçta her dini, mezhebi
Ha şimdi tabii ki, tabii ki.
Cehalet, bilgisizlik. Evet. Şimdi olsa adam seni sokar mı oraya?
Bilgisizlik. Şimdi koruma altında şu anda bak. Hiç kimse çöp bir şey yapamaz orada.
Koruma altında.
Sivil güvenlikler de var.
aslında ta eskiden bu önlemi alınabilirdi.
Evet.
Çok eskiden.
İşte yani.
Ha, oraya gerekirse askeriye kurulup
Güzelyurt var mesela. Güzelyurt'ta da var bir kilise var orada. Bir tane iki tane, ben tam bilmiyorum.
evet abi.
Bir tane manastır şeyde orada yüksek kilise var.
Ha. Ha, yüksek kilise var.
Öbür tarafta aşağının pek resmi yok.
Onların evi hep tarihi. Böyle taş ev yani hepsi. Sayı oymuşlar oymuşlar.
Orası ilçe. Bizim ilçemiz orası.
Tarihi ev yani. Tamamen.
Rumlardan kalma onların da. Sadece orası Rum köyüymüşmüş.
Bizim esas çarşımız burası. Bu yukarısı sonradan çıktı oraya.
Evet.
Merkez burası.
Bu zengin, insanlar zengin deyince
Bu zaten fay hattı gibi buraya doğru devam ediyordu, gördüm.
Evet.
ne?
Şu arkaya suyun Ihlara Vadisi aslında burası da Ihlara Vadisi şu an.
Aynı evet. Devam ediyor. İşte burası esas başlangıç daha benim evim oradan yukarıdan oraya gittiğin zaman görürsün.
Bu bu ismin neydi?
Kazım abi.
Kazım. Bu ırmak buradan geliyormuş, buradan geçiyormuş. Orayı bizden önce yani benim babamdan önce delmişler orayı insanlar eliyle.
Delmişler bak o. Eliyle kazmayla delmişler bak oraya bir gör yani.
Şimdi gidince göreceksin orayı.
Tüneli.
Evet.
Bak kazma izleri duruyor orada.
Evet abi.
Yani oraya açmışlar ırmağı oradan vermişler yani. İşte o zaman.
Vay be abi.
Yani çok emek var yani.
Ya Bizanslar da abi baktım da yani dağın tepenin içinde ne ara kilise yaptınız?
Tepenin içine. Mesela
Burada çok öyle kilise.
Evet.
Trabzon
Dağların tepelerin üzerlerinde çok kiliseler var burada.
Abi nasıl bir tapınaktı, nasıl bir
Yani.
mesela Trabzon'da Sümele Manastırı var.
ibadet?
Ben oraya da gittim, gezdim.
Evet abi.
Kışın gittik biz. Bir normal arabayla gidiyorsun, düz geçiyorsun manastıra girmemiş. Bir de aşağıdan tesisler var, yürüyorsun. Çıkar, çıktık ya yarım saati geçti, böyle yaptık. Gençtik o zaman gittiğimizde ben. iki bin üçte gittim ben. İki hafta kaldım ben, kursa gitmiştim. Ne yapmış orayı da, oraya da tavsiye ederim yani mesela. Sümele Manastırı.
Şimdi bizim vadinin içinde öyle
Oralar var.
Şey, göl var orada.
tüneller var ki ucu bucağı yok.
Burada değil mi abi?
Nereye gitti de vadinin içerisinde.
Keşfedil keşfedilmeyen <coughs> şeyler de var.
dokuz kat bu. Bu vadiye indiniz ya. dokuz kat aşağıda da dört beş kat da aşağıda var yani.
Daha da, zeminde dört beş kat var.
İna- İnanırım abi. Ya zamanında burada hani çok savaşlar gördüğü için ister istemez
İşte. Evet evet.
Aynen öyle.
sığınaklar gibi düşünebiliriz değil mi abi?
Orada öyle kilit
Aynen aynen.
Sular bile vardır orada.
Sığınmışlar zaten.
Su
kilit var,
Bizim
akan su.
kuyular var içeride.
var. Bizim
İçeride yok katların yok üstünde diyorsun üçüncü katta kuyu ne işi var suyun?
babamın babasılar burada mağarada yaşıyorlarmışmış.
Yani.
Vay,
Biz o eve sonradan taşımış babam yani. Orayı almış.
vay be abi.
Burada bu tarafta ilk yerleşim burası.
Yani o ma- mağaralardaki o şeyler çünkü Selimiye'de de gördük.
Merkez.
Hep zarar vermişler.
Evet. Hı hı hı.
Gavura vurun. Vurun gavura.
Şey, Aynen
<laughs>
Yapra şey Selime Katedrali orası.
zarar yani cehaletten zarar vermişler.
Evet.
Deveyle çıkıyorlarmış oraya. Ta tepeye.
Evet.
Evet.
Deveyle aşağıdan giriyorsun.
Cehaletten zarar vermişler.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Bu da benim üçüncü oğlum Musab.
Vay maşallah. Musab merhabalar kardeşim benim.
YouTuber arkadaş.
Kendini videodan izleyebilirsin dostum.
Yazın.
Evet.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Evet, tabii güzel
Şöyle arkasında durayım da o zaman.
Ya, röportaj yapıyoruz.
çıksın.
Konuşuyoruz işte yani.
Yani
Abi bilgiler için çok teşekkür ederim.
biz
Rica ederim.
Yarınki ilerleyen günlerde tekrardan sizlerden fikir alırım.
teşekkür ederiz Kazım. Tabii tabii.
Şöyle videoyu bölmemek adına şöyle şey yapayım.
Tamam.
Tekrardan videoya devam ederiz sonra abi.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Buyurun gelin.
Şöyle kapatayım videoyu.
Ne zaman?
Arkadaşlar şu an dededen çok güzel bir bilgi aldık.
Evet.
Atatürk heykeli var. Birazdan videosunu çekeceğim. Ee, direkt yakınlaştıramam şu an.
Bizde öğret ilkokul öğretmeni Doğan Baysal diye bir arkadaşımız orayı kendiyle iskele kurdu.
Kazıyarak, ince ince, işleyerek.
Kazıyarak, yani işleyerek, yani kalemle işledi diyelim yani öyle diyeyim.
<laughs>
O şekilde işledi ve
Vay maşallah abi. Üç boyutlu gözüküyor bir de.
Üç boyutlu.
üç boy, evet aynen aynen.
Maşallah.
Te o dönem yani. Üç, üç
Vallahi.
Ve gece daha değişik gözüküyor.
boyutlu çizmiş yani.
Gece de çek.
Şimdi gece ışıkları yanar orada.
Gece ışıkları vurdu, yandığı zaman o üç boyutta görebilirsin yani.
Vay maşallah abi.
Yani.
Gece olmadı ben çekerim.
Çek ha, burada kalacaksın ya, çek gece de çek.
Evet gece çek orayı.
Hem gündüz hem gece çek yani.
Yani.
Bu şekilde bir bilgi vermiş olalım.
Tamamdır abi. Evet, videoyu da bunun arkasına eklerim o zaman abi.
Arkasına eklersin sen artık.
Evet.